Bakıyor.
Herkese merhaba. Bugün Bartu Samsun'da Doğu Park'a, burası Batı Park oluyordu galiba değil mi anneciğim?
Batı parkı.
Batı Park'a geldi. Burada çok güzel böyle prens, prenses ve yedi cüceler var. Biz Bartu'yla şimdi bu parkı gezeceğiz.
Kim o?
Orası prensesin evi mi acaba? Yedi cüceler ve prensesin evi mi anneciğim? Hadi gel bu tarafa gidelim. Daha neler varmış onlara bakalım.
Hı?
Hadi bakalım daha neler varmış.
Hı?
Hadi şu tarafa gidelim, daha neler varmış onlara. Bartucuğum.
Prenses.
Prenses mi? Evet, prenses bu. Hadi gel şirinlere gidelim. Prensese el salla.
Bye bye.
<laughs>
Anne taş makas yapıyor.
Taş makas mı yapıyor? <laughs> Hadi gel. Şirinler.
Taş makas.
Şirinler bu tarafta, gel. Şirinlerin yanına gidelim. Hadi bakalım. Yarış yapalım mı? En hızlı kim gidecek?
Hayır. Hayır.
Neden?
Değil mi?
Sen burayı sevdin mi?
Orada da park var, yine park.
Evet, çok güzel, kocaman bir parkmış. Sen burayı sevdin mi Bartu?
Kocaman. Evet, evet.
Tamam. Hadi gel şimdi şirinlerin yanına gidelim. Neredeymiş şirinler?
Şurada.
Buldun mu onları?
Evet.
Sen şirinlerin adını biliyor musun Bartu?
Evet. Ay şurada.
Bana onların isimlerini sayar mısın?
Ha?
İsimlerini sayar mısın?
Bak şurada. Adam çıkmış.
Bak bu kedi, biliyor musun?
Ha?
Ama ben bu kedinin ismini unuttum. Bu Şirin Baba.
Ha?
Şirin Baba.
Hangisi senin baba?
Bak bu Şirin Baba. Şapkalı olan, kırmızı şapkalı olan. Şu kız olan Şirine. Bu yerde uyuyan uykucu. Şu gözlüklü olan bilgili olması lazım. Ee, onu hatırlamıyorum. Hadi gel şimdi başka bir...
Hadi kaygısız.
Aa, onlar kim? Onlar kim Bartu? Ha? İsimleri ne bunların?
Korkma
Karagözlü Hacivat mı?
Evet.
Sen bunları biliyor musun? Bunların ne yaptığını biliyor musun?
Ne yapmışlar?
Bak onlar böyle böyle konuşuyorlar. Karagözüm, Karagözüm. Böyle konuşuyorlar bak. Bana bakar mısın? Karagözüm, Karagözüm, Hacivat'ım diye böyle konuşuyorlar.
Hadi.
<laughs>
Hadi içine suyun içine girelim.
Hadi o zaman görüşürüz de.
Görüşürüz. Bye bye.
Bartucuğum sen neye bindin?
Teleferike.
Hadi bakalım.
Uy.
Oo, havalandı.
Uy.
Sen seviyor musun teleferiği?
Evet.
Oo, bak şimdi arabaların üstünden geçeceğiz.
Uy.
Bakar mısın? Uçak gibi değil mi?
Uy. Ha?
Uçak gibi.
Nerede tramvay yolu?
Tramvay yolu biraz daha üst tarafta. Onu da göreceğiz şimdi. Oo, çok güzel.
Çok güzel.
İstersen buraya gelip buradan bakabilirsin.
Hayır, ben buradan bakarım.
Tamam. Güzel. Bak. Sen teleferiği çok seviyor musun?
Evet.
Peki hayatında hiç daha önce bindin mi teleferiğe?
Hayır.
Bu ilk defa mı binmen?
Hı hı.
Peki çok binmek istiyor muydun?
Hı hı.
Bakar mısın arabalara? Aşağıdan geçiyorlar.
Tramvay da gelse de binsin. Tramvay yolu burası oğlum. Bak tramvay yolu. Bak. Tramvay yolunu gördün mü? Aa, tramvay geliyor mu uzaktan? Yok, değil.
Nerede tramvay?
Yok, daha gelmiyor. Yolu burası.
Hı?
Yolu, yolu, yolu burası.
Sevdin mi anneciğim?
Evet.
Ne kadar sevdin?
Çok güzel.
Çok güzelmiş değil mi?
Hı hı.
Şimdi bir kere daha bineceğiz aşağı inerken.
Sinek.
Sinek mi?
Evet.
Bak şimdi de ormanın üstünden geçiyoruz.
Ha?
Ormanın üstünden geçiyoruz. Bakar mısın, aslanlar arkanda kaldı.
Bak bak aslanlara bak. Tam aslan ya. Oraya gideceğiz, tamam mı?
Nasıl?
Buradan inince de oraya gideriz.
İneceğiz, oraya gideceğiz.
Olur.
Olur. <laughs>
<laughs> Şimdi ineceğiz.
Allah.
Hadi görüşürüz.
Yapamıyorum.
Bartucuğum şimdi aşağı iniyoruz. Sence aşağı inmek mi daha güzel yoksa yukarı çıkmak mı daha güzel?
Yukarı çıkmak daha güzel.
Aşağı inmek neden güzel değil peki sence?
Çünkü orası çok korkunç.
Hayır, korkunç değil. Biz çok seviyoruz teleferiği.
Anne bak.
Bak uçak gibi, bakar mısın?
Anne bak. Şey. Bak. Bak. Ormanın aşağısına iniyor.
Evet.
Ağaça mı çarpacak?
Hayır bebeğim.
Ne yapacak?
Bak, teleferiğin geç, geçtiği yerleri yani ağaçlara değmesin diye kesmişler. Budamışlar.
El salla abi.
<laughs>
Nereye sallamadı?
Görmedi çünkü seni. Bartu bakar mısın? Ara- arabalar karınca gibi. Küçücükler.
Peki.
Değil mi?
Evet.
Bir öpücük ver bana.
İyi.
Öpücük verir misin?
Şimdi aslanlara gideceğim değil mi?